Sevgili izleyiciler, Almanya'da hükümet ehliyetlerin dijital olarak taşınmasına imkan tanıyan yasa tasarısını kabul etti. Yasalaşması halinde Almanya'da 1 Nisan'dan itibaren ehliyetler cep telefonlarından ibraz edilebilecek. Almanya'nın tanıdığı dijital ehliyetler sadece Almanya içinde geçerli olacak. Dijital ehliyet araç kullanırken örneğin polis kontrollerinde kart ehliyetini taşıma zorunluluğunu da ortadan kaldıracak. Dijital ehliyetler kart şeklindeki ehliyetlerin tamamlayıcısı vazifesini görecek. Dijital ehliyet kart ehliyetini iptal etmeyecek. Yani kart ehliyetler standart olarak kalmaya devam edebilir. Daha önce 2021 yılında verilmesi planlanan dijital ehliyet sahibi olmak için Federal Motorlu Taşımacılık Otoritesi'ne müracaat edilecek. Ancak dijital ehliyet uygulaması aşama aşama hayata geçirilecek. Bunun için önce bir deneme yapılacak. Denemeler sonrasında teknik ve güvenlik sorunlarının da giderilmesiyle dijital ehliyete geçiş kesinleşmiş olacak. Yeni ehliyet alacaklar için sınav soruları da güncellendi. Bu arada Almanya'da yeni ehliyet alacaklar için sınav soru kitapçığı da yenilendi. Yeni kitapçıkta 64 yeni soru yer alacak. Güncel olmayan sorular kaldırılarak yeni yasaya ve güncel trafik durumuna göre sorular sorulacak. Yeni soru kitapçığı da 1 Nisan'dan itibaren ehliyet sınavlarında kullanılacak. Evet, Almanya ehliyette yeni bir döneme geçiyor. Konuyla ilgili sizin yorumlarınız neler? Videonun altına yazabilirsiniz.